Herkese selamlar arkadaşlar. isro METIS sıfırdan serimizin otuz ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda yetmişten yetmiş bire geçiyoruz. O yüzden giriş yaptık. iki yıldız F G V. Biz bu iki yıldız F G V'yi, e, şu an kırk dakikada Musti ile birlikte döndük. E, Togo'ya Elder'ı keseceğiz. Togo'ya Elder'ı kestikten sonra da muhtemelen yetmiş bir level olacağız. yetmiş bir olduğumuzda ne olacak? Artık, ee, Pot ve Arrow desteği bitecek. Şu dress çıkartayım. <laughs> Videolarda söylüyorsunuz. Ee, doksan bir olduktan sonra, yetmiş bir olduktan sonra artık her şeyi arkadaşlar parayla almaya başlayacağız. Bu doksan beş M nereden geldi? Bu doksan beş M bizim pet birkaç video önce daha oyunun ilk başlarındayken ee, on degre stone'ler toplamıştık. Onları sattım. Geçen de birisi global atmış buradan. Dedim alır mısın? Alırım dedi. <clears throat> Onların bazılarını okuttuk. doksan beş M para oldu. Musti de fadetleri satıyor. on tane fadeti otuz M'den satıyoruz arkadaşlar. Kapış kapış da gidiyor. Yani yüz M ortalama yirmi lira. on tane fadet yani otuz tane fadet aşağı yukarı yirmi liraya tekabül ediyor. Yani güzel, gayet güzel. Şimdi biz bu Togo'yu Elder'ı keselim. Keserken de ben yine videoya girerim. Birlikte yetmiş bir level oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Togo'yu Elder'ı bayağı bir azalttık. Bu arada biz böyle partiden çıkarak yaptık. Çünkü ee, şöyle oluyor. Özellik almaya gerek yok ya. Togo, e, biz partiyi dağıttık. Şöyle oluyor. Partiyi dağıtmazsanız daha az e, fadet düşüyor. İkimizin de level yüksek olduğu için muhtemelen. E, öyle olduğu için partiden çıktık. Böyle yapıyoruz. Bakalım. Bakalım şey yapabilecek miyiz? Ee, bunda yüzde beş X alabilecek miyiz? X doksan beşten artacak mı? Şunu da çıkartalım tekrar. Unique'i keserken hızlı olsun diye tak-, takıyordum. yüzde beş atak, yüzde beş ataktır arkadaşlar yani. yüzde beş atak, yüzde beşi damage arttırma. Şunu şöyle bir keselim. Ya inşallah bunun içinden şeyde çıkar. Ee, Spell Paper'da çıkar. Bayağıdır çıkartamadık onu. Videonun başında böyle yetmiş bir olduğumuzu gösterelim. Ondan sonra da gideriz. Görevler görevler var. Onları veririz. Böyle güzel bir video yaparız. Ondan sonra belki bir de slot bakarız. Tabii ölmezsek, Allah'ım ölmeyelim ne olur. Asıldık. Hop. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. yetmiş bir level olduk. Ee, yüzde de o yeni mavi de açılmış. Şunu da açalım. Yüzde üçü de aldık. Şunu da takalım.
Şimdi hemen şunları da seriden keseceğim. Şöyle zerki koyalım. Bunları da hemen parçalayalım. Ondan sonra ne yapıyoruz? <laughs> Tamam, toplayacağım Musti'yi. Musti heyecanlı. Bunları da parçaladıktan sonra arkadaşlar, e, tekrar videoya girer. E, şey yaparız. Siz söyleyin. Görevleri falan veririz yani birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ben böyle Doğan Kave görevlerinin hepsini bitirmiştim. Daha artık oralarda takılmayacağız. E, Musti de sağ olsun bize şu son eksik olan, e, kitabı verdi. Şu spell paper'ı bir türlü düşürememiştik. Bu videoda, e, bunların hepsini verelim, alalım. Şu görevleri birlikte yapalım. Tekrar tekrar görevleri yapmayacağım. Yani aslında biraz görev, görevlerden eksik geliyor. Ama <clears throat> artık bunlardan bize, e, herhangi bir şey düşmeyecek. Yani token bilmiyorum düşüyor mu düşmüyor mu da token'a da artık ihtiyacımız kalmayacak açıkçası. Ee, son parçayı da şimdi gidip birlikte alacağız. O yüzden artık bize gold lazım ve sekiz derece elixir lazım. Ha, e, sadece elixir de değil, stone de lazım. Hatta dokuz derece de lazım. Çünkü artık level oldu yetmiş bir. yetmiş ikiye doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Bundaki bütün görevleri verdik. Bundaki görevleri şöyle bir verelim. Hangileri var, hangileri yok bilmiyorum. Şöyle tek tek deneyeceğiz. Tabii ben de ufaktan arada bir lag giriyor. Böyle token da alıyoruz arkadaşlar. on tane on tane gayet güzel oluyor bu arada. Eksi yüzde üç filandı. yüzde otuz üç oldu. Yani görevler gerçekten güzel X veriyor arkadaşlar. Eğer sıfırdan başladıysanız siz de videoları görüp mutlaka, ee, görevlerle kasın. Yani tavsiye ederim arkadaşlar. Şunlara taşıma görevleri, bunları da alalım. Bunlardan da token alacağız. Bunlar çok fazla X vermiyor ama olsun. En azından token veriyor. Tokenlarla bir şeyler alırız. Son eksik parçamızı da alacağız. Ondan sonra onlara da birlikte artı basacağız arkadaşlar. Video dışında, yani sizin YouTube'da görmediğiniz kısımlarda bunları ben böyle zaman oldukça tek tek yapıyorum. Bu sefer siz de görün istedim. Şöyle returnumuzu atalım. Quest kısmına baktığımızda şimdi şu arka çanta görevi, bunu bir ara halledeceğim ben bir müsait zamanda. Bu Premium'un S P görevi. Bundan beş yüz tane toplayacağız şunlardan. on K S P verecek. üç kere tamamlanıyor. Bu, e, sekiz D G Sun silah görevi. Bunu da yapacağız. Bunlar yeni, e, F G V'nin görevleri. Yeni F G V'de yaparız. Şunlar da teslimat görevleri. Teslimat görevlerini verelim. Ondan sonra gidip yeni silahı alalım. Bu arada Musti, eğer yapabilirsem sana güzel bir sürprizim var dedi. E, sürprizin ne olduğunu da söylemedi. Hemen şey yapma dedi. Silaha Artı basma dedi hemen. Ben de tamam dedim. Bakalım. Musti'yi bekleyeceğiz arkadaşlar. Vi-, e, bu videoya yetişmedi şeyi. Şöyle bütün N P C'leri de gezelim. Bu videoya yetişmedi sürprizi. Bir sonraki videoda ona da değiniriz. Şöyle tek tek gezelim. Şu görevleri verelim birlikte. Şu Daily Quest var. Şunu da alalım arkadaşlar. yetmiş birden sonra, e, eşya atıyormuş. Şu Genius Lamp'ı alalım. Bunu keseriz de şu ikinci görev neymiş derken, ha, ikinci görev yok arkadaşlar. Sadece bu varmış. E, tamam. Başka nerelerde görevler var? Onlara bir bakalım. Burada var mı mesela? Varmış. Bunun zaten olmazsa şaşırırım. Bunun ne oldu? Bu teslimatmış. Bu da mı teslimat? Aynen, bu da teslimat. Şimdi bakalım başka delivery görevi var mı? Var. bir, iki, üç. üç tane var. Bu neredeymiş? Şu, şuraya da bakmamıştık zaten. Aynen şu ikisi burada. Bir tanesi de şuradaki Monk'tadır. Keşiştedir muhtemelen. Yok, ikisi de buraymış. Gayet güzel. yüzde bir eksi veriyor ama eksi dediğim gibi önemli değil arkadaşlar. Ee, token, güzel token kasılıyor böyle böyle. Şimdi bakalım görevlerden ne kadar token almışız. Bir de bunlar tekrarlı görevler arkadaşlar. Kimisini üç, kimisini dört kere yapabiliyorsunuz. dört yüz doksan altı tane token oldu. Eksimiz yüzde üçtü. Görevlerin hepsini verdik. elli dört oldu. Şimdi yetmiş bir olduk. Ne oluyor? Burada Chinese Medical Supply var. Bizim bedava pot aldığımız yer. Basıyoruz. Diyor ki kardeşim sen artık diyor yetmiş bir oldun. Artık sana pot veremem. Şunları da sıfırlasaydık keşke ama aklıma gelmedi. Ee, potları artık parayla alacağız. Şimdi ne yapalım? Şu Hotan'a bir gidelim. Hotan'dan şu sekiz derece şeyini alalım arkadaşlar. Şurada da bir görev varmış. Şunu da verelim. Neymiş bu? Ha, o şeydi zaten. Bakın arkadaşlar, bu, bu zaten şu görev. Siz, e, herhangi bir kartı açtığınızda otomatik olarak buraya ekleniyor. Ödül olarak da sekiz derece silah veriyor. Şuradan hemen sekiz derece silahımızı, sun silahımızı alalım. Bunlar bu arada takasa açık arkadaşlar. E, bunları kırdırdığınızda da advance alabiliyorsunuz. Şu anlık bunu kırdırmıyorum. Neden kırdırmıyorum? Çünkü Musti'yi bekliyorum. Musti eğer hediyesini <laughs> yaparsa ya da yapmazsa artık duruma göre bunu kırdırırız. Bunu Musti'ye vereceğiz. Bu bankamızda kalsın. Şimdi ne yapacağız? Ee, seriden şunu bir yapalım. Şu, şu görevimizi. Bakın bunda yetmiş bir seksen arası herhangi bir canavar kes diyor. Ee, ben bir Taklamakan'a gideyim. Burada da görevler açıldı. Bunlar da muhtemelen yeni F G V'nin görevleri. Bunları da alalım. Dönerken arada bunlar da çıksın arkadaşlar. Burning Stone filan. Hatta şöyle şurayı bir gezelim bakalım. Bir şeyler var mı? Mesela bunda da var. Şunu da alalım. Şunu da. Bunda zaten olmazsa olmaz. Şu Mamoji Bet, bunu almaya gerek yok. Bu, e, yirmi tane karla dişi istiyor sizden.
Herhalde buralarda başka görev kalmadı. Taklamakan'a gittiğimizde tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Taklamakan'a geldim. Slot olarak da şura, şura güzel göründü gözüme. Ee, şöyle skill'leri de koydum. Nia Sniper'larda kasacağız. Neden? Çünkü Nia Sniper görevimiz de var ama bizim için asıl önemli olan arkadaşlar ee, şu an şu Daily Quest. Bakalım o, onu çıkartabilecek miyiz? Derken zaten çıktı. Ee, <laughs> slot da şimdilik böyle kalsın. Şu maviyi de hatta çıkartalım. Mavi tek atamıyor. Farklı bir Nia slotuna da gideriz. Aslında şu ilerler daha iyiydi sanki. Zaten ana slot oralardı. Ben bunu biraz bakarım. Ona göre, duruma göre ee, tekrar düzenlerim arkadaşlar. Şimdi şöyle botu bir durduralım. Token scroll'larımız da son. Şimdi gidelim şu Dirty Lamp'ı bir ee, okşayalım bakalım ne çıkacak Dirty Lamp'tan. O, o gidene kadar ben şuradan bir saldırıdan da şu maviyi çıkartayım ya. Maviye gerek yok. Şöyle şu skill, şu skill, bir de şu ikisiyle döner. Mavi çünkü az vuruyor. Diğerleri tek atıyor. Zaten artık <laughs> Arrow da sıkıntı. Aslında bunları bile ilk, ilklere koymasam olur. Artık her şeyi parayla alacağız. Ee, hemen şuradan geldik. Şunu verdik. Ödülümüzü aldık. Şimdi bunu gidip şu Homeless Genie vardı. Hem Hotan'a kay-, kayıt yaptıralım. Şu evsiz cin de bir e, kırdıralım bakalım. Şurada saklanmış. Buradan talk to person, hand to lamp dediğiniz zaman rastgele eşyalar veriyor derken yetmiş altı, Allah kahretsin arkadaşlar, ben bunu şeye benzettim. on bir degreye benzettim. yetmiş altı Moon Light Armor Hands geldi. E tamam, bunu koyalım. Bunu da advance yaparız. Bu şekilde Sun on iki derece, on bir derece her şeyi atabiliyor. Ama tabi level'ınıza göre atıyor arkadaşlar. Yani yetmiş doksan arası, yetmiş bir doksan arası bildiğim kadarıyla dokuz derece, işte doksan yüz arası on derece, yüzden sonra on bir derece atıyor diye biliyorum. Bunu da şöyle koyalım. Ee, advance yaparız. Şimdi ne yapıyoruz? Ha, şu eksik ka-, parçayı da alalım sizinle birlikteyken. Ee, şuradan geliyoruz. Son eksik parçamızı da alıyoruz arkadaşlar. Aksesuarlardan neyimiz eksikti? Bunumuz eksikti. üç yüz elli iki token'a bunu da aldık. Taktık. Arkadaşlar sekiz derece full sun setimiz hayırlı olsun. Bazı arkadaşlar bunlar kırıldığı zaman ee, şey veriyor diyor. Advance veriyor diyor. Şöyle alalım. Bunu hemen şurada bir kırdıralım. Kaç tane istiyormuş? seksen tane kırdır. Gördüğünüz gibi vermiyor arkadaşlar. Sadece element vesaire veriyor. Yani işe yaramaz şeyler veriyor. Şunları da şöyle satalım. Şunu, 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 şunu sattık şöyle.
Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Şunu da şöyle arkaya koyalım. Hatta bunu da satalım. Buna zaten blue basılmıyor, bir şey yapılmıyor. Şunu takarız, kalsın. Şimdi bir iki ufak hemen şunları bir artı beş geçirmeye çalışalım. Bir tane kendimize Lucky Dress yapalım. Yani Lucky Dress, Lucky Dress'tir arkadaşlar. Lucky iki olması önemli değil. Artı beş için de neden olmasın diyelim. Şöyle koyalım. Lucky, Lucky iki tane attık. Şöyle takalım. Biliyorum sevmiyorsunuz ama en azından şunlara artı basana kadar idare edersiniz. Access Storage diyelim. Zaten şunlar artı beş arkadaşlar. Ben bunları artı beş yaptım. Bu da artı beş. Bu da artı beş. Sadece üç parçamız artı beş değil. Hemen şunları da artı beş yapalım. Ondan sonra videonun da sonuna geliriz. sekiz derece şunu çekelim, şunu çekelim. Bankada çöplük gibi farkındayım. Normalde beni yakından tanıyan arkadaşlar bilir. Ben her şeyi böyle düzenli sıralı yaparım ama uğraşmadım bununla. Bir ara bununla da uğraşacağız. Şuralarda bir yerde bizim de sekiz derece powder'ımız olacaktı. Şurada mıydı? sekiz derece. Aynen on dört tane var. Bu on dört tane yetmez. Biz bir elli tane daha alalım. Muhtemelen o elli tane de neyse dur Samar'dan alalım. Burada bir de vergi vermeyelim arkadaşlar. yüzde yirmi vergi alıyor. Gelelim şöyle. Aa, ama Samar'da bundan yok. Evet. Çok güzel. <laughs> Gidelim Hotan'dan sekiz derece alalım. Sonra artımızı basalım. Şöyle dokuz, sekiz derece elli tane aldık. Tüh. Allah kahretsin. Soyguncular resmen. Tamam. Şimdi hemen şunları bir artı beş basmaya çalışalım. Siz de en azından bir alchemy görün. Yani çok da bir alchemy'lik bir şey de yok. Artı beş basıyoruz ama baktım videoların içeriklerinin arasında çok böyle artı bastığımız şeyler yok. Bir iki ufak basalım, deneyelim. Artı bir, artı iki, artı üç. Bu arada bu tokenlarla speed falan almayacağım arkadaşlar. Aklınızda olsun sizin de. yetmiş bir olduktan sonra, e, tokenlarla aldığınız şeyleri kullanamıyorsunuz. Yani şu returnlar kullanılıyor. Bunlardan alırız bol bol. Ama şeyler kullanılmıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu speedler falan. Hatta tekrar burada bir deneriz sizinle birlikte. Kullanılıyor mu kullanılmıyor mu siz de görmüş olursunuz. Bu yemiyor arkadaşlar. Bununla biraz uğraşmayalım. Şuna basalım bakalım. Yani premium var. Ee, yüzde kaç geliyordu buradan? Lucky yüzde beş geliyor. Lucky Dress taktık. Bir yüzde onda şurada var. Yüzde kaç yapıyor işte, birkaç yapıyor. Yüzde on, yüzde beş, yüzde on beş Lucky Dress, Lucky Dress her şey var ama ne hikmetse artı dört, artı beş geçiremiyoruz. Derken artı beş geçti. Adamsın. Ee, bunlara blue basamadım arkadaşlar. Çünkü maalesef stone yok. Belki basarız diyeceğim de zaten level'da oldu yetmiş bir, yani yüzde elli x kastık. Ee, seriden yetmiş altıya rushlayıp Belki direkt dokuz derece ile <clears throat> uğraşırız. Ama tabii yetmiş dört moblarda bırakacağım için sekiz derece oradan bol bol, e, şey düşecektir arkadaşlar. Stone düşecektir. Yavaş yavaş düşenleri basarız. Ben onları tabii videoda basmam. Böyle ara ara basarım. Bunu tek de artı beş yaptık çok şükür. Şunları da basalım. Şu incomplete'ler satılmıyor diye biliyorum. Satılmıyor, atılmıyor, verilmiyor. Herhangi bir şey yapılmıyor. Öyle olsaydı bunları da konsiyeye falan koyardık. Ya da bir tane stall çarı açardık. Aslında bir tane stall çarı açmayı düşünüyorum. Şu, e, on derece stone'ler falan var. Hem bankayı boşaltmak adına hem de bunların alıcıları oluyor arkadaşlar bu arada. E, hem de biraz para kasmak adına belki bir tane stall çarı açarız. Belki değil, hatta açarız. Yarın açarım muhtemelen bir boş zamanda. Veririz hepsini. Phbot zaten, e, otomatik stall'a da koyuyor. Yani phbot'un nasıl otomatik stall'a koyduğunu göstermeyeceğim. Birçok YouTuber zaten çekmiş. E, phbot ayarlarına bakarsanız rahat bulursunuz. Artı üç geçmiyor. Şöyle bir artı iki yapalım. Bir hareket edelim. Phbot, e, güzel ama çok stabil bir bot değil gibi geldi arkadaşlar bana. E, yani Doğan Kave'de özellikle molelerin orada falan takılıyor bot geçerken. Neden artı üç yemezsin? Molelerin orada falan takılıyordu. Ben ara ara hatta kalkıp bakıyordum böyle işte iki saatte bir falan çar böyle relok attığında, pot yenilemeye falan geldiği zaman bakıyordum, takılıyordu. Oradan kendim kurtarıyordum falan. Script çizmeyle de uğraşmadım açıkçası. E, script'i de ben çizeceksem bot ne işe yarar? Allah Allah, artı üç yemiyor ya, çıldırırsın. Şöyle basalım. Artı bir, artı iki. Şöyle şunları birleştirelim. Hop. Biraz da şöyle gidelim. <clears throat> Şunu da Musti'ye vereceğiz arkadaşlar. O bir şeyler yapacağım ben dedi. İki tanesini artı beş geçirdik. Bu bayağı bir inatçı çıktı. Bunu geçiremiyoruz. Bunu da bir geçirsek fullsun sekiz derece artı beş set yapmış olacağız arkadaşlar. Şöyle şunu da bir daha basalım. Baklandık gidiyoruz artık, çıkarız buradan. Şöyle peş peşe koyalım ya artık. Yani mec-, mecbur yiyecek arkadaşlar. Yememe lüksü yok da. Hazır buraya gelmişken şuradan da görevi alalım. Diğer kapıya da bakalım. Bu görevler kimi Taklamakan görevleri, kimi, e, F G W görevleri arkadaşlar. Hepsini alıyoruz bildiğiniz gibi. Yani yüzde bir yüzde bir yavaş yavaş hazır F G W dönerken zaten yaparken alıyoruz. Şuradan hatta Taklamakan görevlerine de bir bakalım.
Açtım taklamakanı. Ee, bunu aldık mı? Bunu almadım. Bu Blacksmith'ten alınıyormuş. Yani silahçıdan. Şunu aldık. Şamanları aldım. Atçıdan. Bunu da aldım. Sonra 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 başka da zaten yokmuş. Şu an bu saatten sonra yetmişin altındaki e, şeylere atmam arkadaşlar. Moblara atmam. Çünkü onlardan bir şey düşmüyor. Bunlar da şey görevleri. Ee, yeni F G V'nin görevleri. Yanlış hatırlamıyorsam bundan da dokuz derece sun silah için döneceğiz. Bunu bol bol döneriz. yetmiş altıya kadar. Hem güzel X verir. Ee, hem de dokuz derece için bir tane silahımız olur. Şöyle arada şu görevi bir kaptıralım. Alalım şöyle. Bir tane şöyle kayalım. Arkadaşlar şaka gibi bu video bu arada bu artı beş geçene kadar bitmeyecek. <laughs> Yani bu videoda ne yapacağız? Bunu artı beş geçirip bırakacağız arkadaşlar. Farklı bir şey yapmayacağız. Haberiniz olsun. Eğer bunun artı beş geçtiğini görmek istemiyorsanız, merak etmiyorsanız videonun burada sizin için sonuna geldik. Ee, ama <laughs> artı beş geçtiğini görmek istiyorsanız, benle böyle birlikte acı çekmek istiyorsanız biraz bekleyin. İnşallah geçer de daha fazla acı çekmeyiz. Şöyle basalım bakalım. Evet arkadaşlar, çok şükür bunu da artı beş geçirdik. Burada da bir görev varmış bu arada. Bu arada görevleri de buradan bakıyoruz. Neymiş bu? Neyse önemli değil. Alalım, yaparız bir ara. Ee, şöyle şunu da çıkartalım. Devilimiz de öldü. Allah rahmet eylesin. Ama çıkartmıyorum. Üstümüzde dursun. Ruhu bizimle olsun. Şimdi bakalım. Job setimiz şöyle ufak tefek, çok iyi olmasa da, çöp olsa da bir job setimiz var. Ee, sekiz derece sun artı beş bow'umuz, sun artı beş clean'de olsa bir setimiz var. Ve bunlar da sun artı beş clean aksesuarlarımız arkadaşlar. Level'ı yetmiş bir yaptık. üç bin beş yüz S P, yetmiş bire de maxladık. Bu arada muhtemelen Spear Nuke'ye artık döneceğiz. Şu nuke'leri de açıp karakteri full nuke'ye çevireceğiz. Daha sonra Spear'a döneceğiz arkadaşlar. Ee, siz de yorumlarda belirtin, Spear'a dönelim mi dönmeyelim mi? Çünkü Bow artık bu saatten sonra beş bin beş bin vermeyecek. Çantada zaten yer yok. Yani iki yüz elli, beş yüz, bin, iki bin, üç bin, şöyle üç sıra Bow'a versek, iki sıra H P versek, dört sıra manaya versek zaten çanta dolar. Ne stone toplayabilir ne başka bir şey. E bunlar da var zaten elimizde. Ee, Spear'a dönelim diyorum. Hem de biraz atağımız artmış olur. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.